Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. Orduspor 1967 ligin 24. haftasında konuk olduğu Fethiyespor'a 1-0 mağlup oldu. Mor Beyazlılar bu sonuçla üst üste 8 maçlık galibiyet serisi sona erdi.
3. Lig 3. grupta üst üste 8 maç kazanan Orduspor 1967 24. haftada Muğla ekibi Fethiyespor'a konuk oldu. Karşılaşmanın ilk yarısında iki ekip de pozisyon üretse de golle sonuçlandıramadı ve devre arasına golsüz eşitlikle gidildi. Mücadelenin 62. dakikasında Fethiyespor, Alihan Tuncer'le bulduğu golle Orduspor 1967 karşısında 1-0 öne geçti. Maçın kalan dakikalarında Mor Beyazlar pozisyonlara girse de değerlendiremedi ve zorlu karşılaşmayı 1-0 kaybetti. Orduspor 1967'nin bu sonuçta 8 maçlık galibiyet serisi Fethiyespor deplasmanında sona erdi. Temsilcimiz 44 puanda kalırken Fethiye ekibi ise puanını 52'ye çıkardı. Mor Beyazlar 3. Lig 3. grubun 25. haftasında 4 Mart Cuma günü saat 14.30'da Belediye Derince Spor'u konuk edecek.
52 Orduspor Lig'in 27. haftasında konuk olduğu Bayrampaşa Spor deplasmanında şok bir sonuç aldı. Mor Beyazlılar deplasmanda 7-0 mağlup oldu.
Önceki hafta 68 Aksaray Belediyespor'a 3-0 yenilen 52 Orduspor 27. haftada Bayrampaşa Spor'a konuk oldu. 3. Lig 2. grupta mücadele eden Mor Beyazlar Bayrampaşa Çetin Emeç Stadyumunda oynanan maçta istediği sonucu alamadı. 52 Orduspor konuk olduğu Bayrampaşa Spor'a 7-0 mağlup oldu. Ev sahibi ekibin gollerini 12. ve 42. dakikalarda Ahmet Bahçıvan, 45+4 ve 48. dakikalarda Mustafa Yılmaz, 47. dakikada Mustafa Türkoğlu, 86. dakikada Kaan Nasırcılar ve 88. dakikada Erkam Develi kaydetti. Mücadelenin 85. dakikasında 52 Ordu Spor'dan Gökhan Berkay Yıldız takımını 10 kişi bıraktı. Mor Beyazlar bu sonuçta 40 puanda kalırken playoff yarışında büyük yara aldı. 52 Orduspor 3. Lig 2. grubun 28. haftasında Harput Dibek Elazığ Karakoçan Futbol Kulübü'nü konuk edecek. Karşılaşma 5 Mart Cumartesi günü saat 14'te oynanacak.
Fatsa Belediyespor 24. haftada konuk olduğu Bergama Belediyespor'u 2-1 mağlup etti.
3. Lig 1. grupta mücadele eden Fatsa Belediyespor 24. haftada İzmir ekibi Bergama Belediyespor'la karşılaştı. Önceki hafta Formül Erbaa Spor'la golsüz berabere kalan Sarı Lacivertliler zorlu deplasmanda gülen taraf oldu. Mücadelenin 45+4. dakikasında Mustafa Değirmenci ile 1-0 öne geçti. Fatsa Belediyespor ilk yarıda kalan dakikalarda kalesini gole kapatarak devre arasını 1-0 üstün tamamladı. Karşılaşmanın 47. dakikasında Fatsa Belediyespor'u Ekrem Çalışanlar Bergama karşısında iki farklı üstünlüğe taşıdı. Bergama Belediyespor'dan Murat Kayalı 62. dakikada farkı 1'e düşürdü. Mücadelenin 68. dakikasında İzmir ekibinden Burak Özbakır kırmızı kart görerek takımını 10 kişi bıraktı. Karşılaşmanın 70. dakikasında Fatsa Belediyespor'dan kaleci Ömürcan Çavuşoğlu rakibin penaltısını kurtardı. Kalan dakikalarda skoru değiştirecek gol olmadı ve Fatsa Belediyespor deplasmanda Bergama Belediyespor'u 2-1 yendi.
Türkiye Tekerlekli Sandalye Basketbol 1. Ligi'nde mücadele eden Ordu Büyükşehir Belediyespor konuk ettiği Batman Engellileri 97-54 mağlup etti.
Ordu Büyükşehir Belediyespor Türkiye Tekerlekli Sandalye Basketbol 1. Ligi'nde erteleme maçında Batman Engelliler Spor Kulübü'nü ağırladı. Engel tanımayanlar Atatürk Spor Salonu'nda konuk ettiği rakibine şans tanımadı ve mücadeleyi 97-54 kazandı. Ordu Büyükşehir Belediyespor bu sonuçla oynadığı 10. maçında 9. galibiyetine imza attı. Bir mağlubiyeti bulunan temsilcimiz Süper Lig yürüyüşünü sürdürdü. Bu sezon sadece lider İskenderun Engelliler Spor Kulübü'ne yenilen Ordu temsilcisi 11 takım arasında ikinci sırada yer alıyor. Potanın engel tanımayanları 12. haftada 5 Mart Cumartesi günü saat 13.30'da Engeller Gaziantep'i konuk edecek. Gaziantep ekibi bu sezon oynadığı 10 maçta 9 galibiyet 1 beraberlik elde etti.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın. Bizlerden ayrılmayın.